Fiyatlar bu kadar uçunca her yerde parayı ödemeden gidiyoruz.
Çok iyi.
<laughs> İyi, iyi espriydi.
<laughs> Çok mantıklı. Aynen. O, o da bir çözüm tabii. Oo, oo. Hoş. Güzel. Vallahi etli tam. Diller ama çok güzel geliyor bugünlerde ya. Baksana şey gibi et var ya.
Buradaki daha iyi.
Öyle mi? Çektim onları. Aynen.
Hadi bakalım şunu da getirdim sana. Günaydın arkadaşlar. Mutlu, huzurlu sabahlar.
Nerede?
Hoş geldiniz hepiniz. Bu altı yüz yirmi gram gelen iki dilden satmaya başlayalım arkadaşlar. Buraya böyle olduğu gibi iki yüz elli. Var mı iki yüz elliden fazlası? iki yüz elli beş anne de buranın. altmışı, altmış beşi, yetmişi, yetmiş beşi, sekseni, seksen beşi, doksanı, üç yüzü, üç yüz onu. Var mı üç yüz ondan fazlası arkamızda? üç yüz on lira. Bu üçü dokuz yüz gram gelen iki tane kaba balık, bir tane de mırmırı var arkadaşlar buranın. Buraya da böyle olduğu gibi iki yüz. Var mı iki yüzden fazlası? Bunu da sağımıza yazdık. Ver bana. Bunu da böyle koyayım oraya. Bu altı yüz seksen gram gelen tek levrek buraya da olduğu gibi iki yüz. iki yüz beşi, iki yüz onu, iki yüz on beşi, yirmisi, yirmi beşi, otuzu, otuz beşi, kırkı, kırk beşi, ellisi, altmışı, yetmişi, sekseni orada. doksanı arkada, üç yüzü babada, üç yüzden fazla, üç yüz onu geldi buranın. Var mı üç yüz ondan fazlası sizde? Ne diyorsun? Bunu hediye et mi diyorsun? At bir lidaki daha.
Yakışır.
Bu bir tane daha lidaki at buraya. Birer tane olmuş olsun, dörder tane. Bir kilo üç yüz gram geliyor. Bu ufak var bunda yedi arkadaşlar. Dört tane kaba lidakisi, dört tane de irili ufaklı melekobu var. Buraya da böyle olduğu gibi yüz yetmiş. Orada yüz yetmiş beşi, yüz sekseni geldi buranın. Var mı yüz seksenden yüz seksen beşi, yüz doksanı, yüz doksan beşi. Var mı yüz doksan beş? iki yüz hanımefendi de buranın. Var mı iki yüzden fazlası? Hanımefendiye yazdık. Gel bakalım. Bu bir kilo iki yüz gram gelen lidakiye arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi yüz doksan. Bu lidaki olduğu gibi yüz doksandan fazla eren var mı? Bu da anne de.
Ay pardon ya, parayı ver.
Hoppa.
<laughs>
Sıkıntı yok. Elden ele alırlar.
Ya fiyatlar bu kadar uçunca her yerde parayı ödemeden gidiyoruz.
Çok iyi.
<laughs> İyi, iyi espriydi.
<laughs> Çok mantıklı. Aynen. O, o da bir çözüm tabii.
Bu bir kilo iki yüz gram gelen kabalı balıkların arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi iki yüz.
Of of of. Kaç kilo
Var mı iki yüz, iki yüz beşi geldi oradan. iki yüz onu karşımda buranın. Yazdık bunu da iki yüz on lira karşımda.
Kilo var. Bak bunu merak ettim valla.
Gel bakalım.
Tam üç neredeyse.
üç kiloymuş.
Vallahi tam üç.
Bu üç kilo gelen tek levrenin de kilosunu altı yüz. Şuraya bırakıyorum arkadaşlar. Almak isteyen varsa alabilir. Hoppa. Gel bakalım canım benim.
Kameraya sığmaz abi.
Bu bir kilo yüz gram gelen kabalı balıklar arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi yüz seksen.
Yaz.
Var mı yüz seksenden yüz seksen beşi, yüz doksanı geldi buranın. yüz doksan beşi, iki yüzü karşımda, iki yüz beşi orada.
iki yüz beş.
Var mı iki yüz, iki yüz onu kardeşim de.
iki yüz on beş.
Bunu da iki yüz on beşten fazla yaran var mı arkadaşlar buraya? yirmiden fazla yaran var mı?
yirmi beş.
yirmi beşi geldi. Yaz bakalım bir iki yüz yirmi beş lira. Bana ver yavrum bunu. Şuraya bıraktım sevgili abim balığını.
Tamam.
Bir tane daha istiyorum Sabri'ye. Bu bir kilo yüz elli gram gelen kabalı balıkları da arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi yüz yetmiş, orada yüz yetmiş beşi, yüz sekseni, yüz seksen beşi, yüz doksanı, yüz doksan beşi, iki yüzü, iki yüz beşi, iki yüz onu, iki yüz on beşi, yirmisi karşımda. Var mı iki yüz yirmiden fazlası? Bunu da karşımıza yazdık. At Sabri hepsini. Bu bir buçuk kiloya da buraya da olduğu gibi iki yüz.
iki yüz beş,
Her yerde beşi, onu, on beşi geldi, yirmisi, yirmi beşi, otuzu, otuz beşi, kırkı, kırk beşi babada, ellisi, elli beşi, iki yüz altmışı, iki yüz yetmişi.
elli, elli beş,
Var mı iki yüz yetmişten fazlası?
iki yüz seksen,
iki yüz seksenden iki yüz doksanı yukarıda buranın.
üç yüz.
üç yüzden fazla eren var mı? Bu da kardeşim be. Gel bakalım. Ay maşallah. Bunu buna hediye edersin ancak.
Bülbül.
Sabri.
Levreyi de koyar mısın yanına, kaç para olacak?
Sa- satacağım anne, onu da satacağım. Bu beş yüz gram gelen tek dilek bu ufağa da hediye arkadaşlar buranın böyle. Buraya da böyle olduğu gibi üç yüz. üç yüz beşi, üç yüz onu geldi. üç yüz ellisi, üç yüz altmışı, üç yüz yetmişi, dört yüzü geldi buranın. dört yüz onu, dört yüz yirmisi, dört yüz otuzu, dört yüz kırkı, dört yüz ellisi. Var mı dört yüz elliden fazlası? Bu da arkamızda. Gel bakalım. Bu beş yüz gram gelen tek de buraya da olduğu gibi yüz.
Yaz.
yüz beşi, yüz onu, yüz on beşi, yirmisi, yirmi beşi, otuzu, otuz beşi, kırkı, kırk beşi, ellisi, elli beşi, altmışı, altmış beşi, yüz yetmişi orada, yüz sekseni, yüz doksanı abimde, iki yüz annede, iki yüz onu arkada, iki yüz yirmisi, iki yüz otuzu.
altmış. yetmiş. yüz doksan beş.
Var mı iki yüz otuzdan fazlası? Bu da annede. Gel bakalım. Bu üç yüz elli gram gelen tek kalamara da buraya da olduğu gibi yüz, yüz beşi, yüz onu geldi buranın. yüz ellisi geldi. Var mı yüz elliden fazlası? Yaz bakalım. Geç kalma sevgili abim. yüz elli neredeyse. Ver bakalım.
Yine kaldım bak.
Kanka Bey'de.
Bu üçü bir kilo yüz gram gelen üç tane topana da arkadaşlar. Burada böyle olduğu gibi yüz kırk burası var. yüz kırkı, yüz ellisi geldi buranın.
yüz elli.
yüz altmışı solumda.
yüz yetmişi.
yüz yetmişi var mı? yüz sekseni, iki yüzü geldi buranın. Yaz bakalım bir tane de Ömer. Al sevgili abim, üstümüze sürtmeden bir yerlere oraya koyuyorsun sen.
Bu dördü bir kilo iki yüz gram gelen Meksinarlı balığı arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi yüz otuz, yüz otuz beşi, yüz kırkı, yüz kırk beşi, yüz ellisi, yüz elli beşi, yüz altmışı, yüz yetmişi orada.
Evet. yüz elli, yüz altmış, yüz seksen, yüz doksan
yüz sekseni abim de. Var yüz doksandan fazla iki yüzü geldi oradan. Yaz bakalım bunu da solumuza. Gel bakalım. Ver Sabri, onu da hediye edeceğim, ver. Bu bir kilo iki yüz elli gramında yüz elli lirası var arkadaşlar. Bu da hediyesi.
var.
yüz elli beşi, yüz altmışı, yüz altmış beşi, yüz yetmişi, yüz sekseni, yüz doksanı, iki yüzü, iki yüz onu.
yüz yetmiş, yüz doksanı, iki yüz on.
Var mı iki yüz ondan fazlası? Bunu da sağımıza yazdık. Ver bana canım benim. Onu da şuraya bırakıyorum, karıştırmayın. Ay maşallah. İri iri diller. Bu yedi yüz elli gram gelen iki dilinde arkadaşlar, buranın da üç yüz elli lirası var.
Var.
üç yüz elli beş, üç yüz altmışı geldi buranın. üç yüz altmıştan fazla yaran var mı? üç yüz yetmişi, üç yüz sekseni, doksanı, dört yüzü, dört yüz onu karşımda.
dört yüz.
dört yüz ondan fazla yaran var mı? Bu da anne de. Böyle bırakıyorum.
Hı hı.
Bu balığı çevir.
Diller de çok güzel ama.
Bakmayı öğretsinler balıklarına biraz. Onu da çevir. Bu iki yüz kırk gram gelen teknede arkadaşlar, buraya da olduğu gibi yüz, yüz beşi, yüz onu geldi buranın, yüz yirmisi, yüz otuzu, yüz ellisi, yüz altmışı orada, yüz yetmişi arkamda, yüz sekseni, iki yüzü var mı iki yüzden fazlası? Bu da arkamızda. Gel bakalım. Bu altısı bir kilo yüz gram gelen kabalı çipralı balıklara da arkadaşlar, burada böyle olduğu gibi iki yüz, iki yüz beşi, iki yüz onu geldi buranın, on beşi, var yirmisi orada, yirmi beşi, otuzu abimde, otuz beşi var mı iki yüz otuz beşten fazlası? Bu da kardeşimde. bir kilo yüz elli gram geliyor arkadaşlar. üç tane sarı istavrit, bir tane de granyozu var. Buraya da olduğu gibi iki yüz. Var mı iki yüzden? iki yüz onu geldi buranın. Var iki yüz yirmisi. Var mı iki yüz yirmiden fazlası? Yazdık burada bir iki yüz yirmi. iki yüz yirmi diyen abim kim? Bu bir kilo yüz elli gram gelen kabalı balıklar arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi iki yüz. Var mı iki yüzden fazlası buraya? Bunu da yazdık sağımıza.
Yok estağfurullah.
Bu bir kilo dört yüz gramın da iki yüz lirası her yerde arkadaşlar. beşi, onu, on beşi geldi oradan. yirmisi, yirmi beşi, otuzu. Var mı iki yüz otuzdan fazlası? Bu da orada abim.
Işıklığına.
Bu ikisi bir kilo gelen iki topanın da buranın da yüz elli lirası var. Var mı yüz elliden fazlası? yüz elli beşi geldi solumdan. Var mı yüz elli beşten fazlası? Solumuzda. Gel bakalım.
Sürteceğim ama.
Bu ikisi dokuz yüz grama da buraya da böyle olduğu gibi yüz otuz. Bu topanlar olduğu gibi yüz otuz. Yazdık bunu da solumuza.
Mikro yüz
Bu dokuz yüz gram gelen tek mavrakiye de arkadaşlar buraya da olduğu gibi yüz yirmi. Bu mavrakiye olduğu gibi yüz yirmiden fazla veren var mı? Yazdık bunu solumuzda. Gel bakalım. Bu yedi yüz gram gelen tek mavrakiye de bu zarganısı da hediyesidir arkadaşlar onun. Oraya da olduğu gibi doksan. Buraya olduğu gibi doksan. Al bunu Sabri. Bunları da hediye edelim Sabri. Bu altı yüz gram gelen iki tane mırmır, bu iki tane isparozla hediyedir arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi yüz kırk, orada yüz kırk beşi, yüz ellisi, yüz elli beşi, yüz altmışı, yüz altmış beşi, yüz yetmişi, yüz sekseni, yüz doksanı, iki yüz annede, iki yüz onu, iki yüz yirmisi, iki yüz otuzu, iki yüz kırkı, orada iki yüz ellisi, iki yüz altmışı. Var mı iki yüz altmıştan fazlası annede? Gel bakalım. Bu dördü bir kilo gelen mavrakili balığı da arkadaşlar çıtır çıtır. Buraya da böyle olduğu gibi yüz on. Orada var mı yüz ondan fazlası solumuzda? Gel bakalım. Bu dördü bir kiloya da buraya da olduğu gibi yüz on. Bu da kardeşim de. Gel sen benim. Bu üçü bir kiloya da buraya da olduğu gibi yüz on. Bu kefallara yazdık bunu da solumuza. Neler oluyor hayatta? Ver bakalım. Gel. At. Bir tane daha atalım. Bunu da üstüne atalım. Bu bir kilo yüz gram gelen karışık menü arkadaşlar. üç tane mırmır, iki lidaki, bir granyozu, bir tane de ufak barbunu var. Buraya da böyle olduğu gibi yüz altmış karışığa. Var mıyız? yüz altmış beşi, yüz yetmişi, sekseni, doksanı, iki yüzü, iki yüz onu, iki yüz yirmisi, iki yüz otuzu, iki yüz kırkı, iki yüz ellisi. Var mı iki yüz elliden fazlası? Arkadaki babada. Gel bakalım. Bu dokuz yüz gram gelen tek topanı da arkadaşlar buraya da böyle olduğu gibi yüz otuz yanımda. yüz otuz beşi geldi, yüz kırkı, yüz ellisi. Var mı yüz elliden fazlası? Yaz bakalım bir tane de Ömer. Bu yandan, bu yandan.
Teşekkür ederim. Abi görüşürüz.
Bu kabalı balıklara da altısı bir kilo geliyor bu kabalı balıkların arkadaşlar. Burada olduğu gibi iki yüz lirası var. iki yüz beşi, iki yüz onu, iki yüz on beşi, yirmisi, yirmi beşi, otuzu, iki yüz otuz beşi, iki yüz ellisi. Var mı iki yüz elliden fazlası? Burada bir marangoz yazıyorsunuz.
Bu bir kilo yüz gram gelen kabalı balıklar da buraya da olduğu gibi iki yüz. Bu kabalı lidaki olduğu gibi iki yüzden fazla veren var mı orada? beşi geldi, onu orada, iki yüz on beşi karşımda, yirmisi, yirmi beşi. Bunu da karşımda iki yüz yirmi beş lira yazalım. Ver bakalım Sabrican. Bu dokuz yüz gram gelen altı tane lidaki, bu kefalı da hediyedir arkadaşlar buranın. Buraya da olduğu gibi yüz elli. Var mı yüz, yüz elli beşi, yüz altmışı geldi, yüz altmış beşi, yüz yetmişi hanımefendi de, yüz sekseni, yüz seksen beşi, yüz doksanı, iki yüz hanımefendi de.
yüz seksen, yüz doksan.
Bunu da hanımefendiye solumuza yazdık. Gel canım benim. Oh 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 maşallah. Bu üçü bir kilo yüz elli gram gelen üç yakışıklı mırmıra da burada olduğu gibi üç yüz. üç yüz ellisi geldi buranın. üç yüz altmışı karşımda. üç yüz yetmişi, üç yüz sekseni. dört yüzden fazla veren var mı buraya? Var mı dört yüzden fazlası abimde? Geçti.
Al al al.
Neler yapıyorsun Sabri? Bu bir kilo seslenirseniz sizi daha iyi anımsayabilirim. Bir kilo altı tanesi bir kilo dört yüz gram geliyor arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi üç yüz yirmi. Bir kilo dört yüz gramdır. Var mı üç yüz yirmiden fazlası? üç yüz yirmi beşi geldi. üç yüz otuz, üç yüz otuz beşi, ellisi. Var mı üç yüz elliden fazlası? Bu da sağımızda. Şunu da bırakıyorum oraya.
Yeter.
Bu bir kilo yüz gram. iki tane sarı istavridi, dört tane de lidakisi var arkadaşlar buranın. Buraya da böyle olduğu gibi yüz yetmiş. Bu karışığa yüz yetmişten fazla, yüz yetmiş beşi, yüz sekseni, yüz seksen beşi, yüz doksanı, iki yüzü, iki yüz onu. Var mı iki yüz ondan fazlası yukarıda abimde? Ay maşallah Sabrican bolsun. Bu bir kilo iki yüz gram irili ufaklı kaba balık da var. Ufağı da var arkadaşlar içinde karışık. Bir kilo iki yüz gram geliyor. Buraya da olduğu gibi yüz seksen, yüz seksen beş, yüz doksanı geldi oradan.
yüz seksen beş.
iki yüzü. Var mı iki yüzden fazla? iki yüz beşi yukarıda, iki yüz onu. Bunu da kardeşime yazdım.
Oy oy.
Bu dokuz yüz gram gelen bu mavraki'de yumurta da var arkadaşlar. Bunu da yanında bu mavrakisini de hediye ediyorum. Buraya da böyle olduğu gibi yüz otuz bu mavrakiye. yüz otuz beşi, yüz kırkı, yüz kırk beşi, yüz ellisi, yüz altmışı. Var mı yüz altmıştan fazlası orada? yüz altmış. O dili de hediye edelim Sabri. Bu dördü bir kilo yüz elli gram gelen erili mırmırları da arkadaşlar bu dili de hediye. Oraya da olduğu gibi üç yüz. Orada. Var mı üç yüzden fazlası? üç yüz beşi geldi. üç yüz onu, üç yüz on beşi, yirmisi, yirmi beşi, üç yüz otuzu, üç yüz otuz beşi, üç yüz ellisi, üç yüz elli beşi. Var mı üç yüz elli beşten fazlası? Bu da beyefendi de. Gel bakalım. Bu bir kilo yüz gram gelen kabalı balıklara da arkadaşlar buraya da olduğu gibi iki yüz. Bu kabalı balıklar olduğu gibi iki yüz. Yazdık bakalım bunu da solumuza. Gel canım benim. Sabri hepsini at. Hepsini at abi.
Bu bir buçuk kilo geliyor arkadaşlar. Bunu da böyle, buraya da böyle olduğu gibi, buraya da olduğu gibi iki yüz yirmi. Bir buçuk kilodur alan kazanır bunu. Var mı iki yüz yirmiden fazlası orada? yirmi beşi yukarıda buranın otuzu. Var mı iki yüz otuzdan fazlası? Oradaki abimde. Bu dördü bir kilo yüz gram gelen dört çipraya da arkadaşlar buraya da böyle olduğu gibi dört yüz. dört yüzden fazla veren var mı buraya? dört yüz beşi, dört yüz onu var mı? dört yüz on beşi, yirmisi, yirmi beşi, otuzu, otuz beşi, kırkı arkamda. Var mı? dört yüz elliden dört yüz altmışı arkamda. Var mı dört yüz altmıştan fazlası? Bunu da arkamıza dört yüz altmış lira yazdık. Bu dördü bir kilo gelen çipralar da burada olduğu gibi dört yüz. Var mı dört yüz beşi, dört yüz onu, dört yüz on beşi, yirmisi, dört yüz yirmi beşi, dört yüz otuzu, dört yüz kırkı. Var mı dört yüz kırktan fazlası? Bu da karşımızdaki abimizle. Bu beşi bir kilo gelen kabalı çipralı balıkları da arkadaşlar buraya da böyle olduğu gibi üç yüz. Var mı üç yüzden fazlası? Buna da bir üç yüz yazdık. Gel bakalım. Bu bir beşi, beşi bir kilo gelen kabalı çipralı balıklar da buraya da olduğu gibi üç yüz. Var mı üç yüzden fazlası? üç yüz beşi geldi oradan. üç yüz onu, üç yüz on beşi yukarıda, üç yüz yirmisi, yirmi beşi. Bunu da hanımefendiye yazdık. üç yüz yirmi beş lira.
Abi deminkinin sahibi çıkmadı.
<clears throat> Hangi deminki?
Şu?
Dediğin.
Sabri. Sabri kapıya bassana. Kooperatifin arabası geldi. Şuydu herhalde.
Heh, şu.
üç yüz.
Doğru. Bu beşi bir kilo yüz gram gelen kabalı çupralı balıklar da buraya da olduğu gibi üç yüz. Orada var mı üç yüzden fazlası? üç yüz beşi geldi. Oradan üç yüz onu, üç yüz on beşi, üç yüz yirmisi, yirmi beşi. Var mı üç yüz yirmi beşten fazlası? Bunu da sağımıza yazdık. Yukarıya. Bu altısı bir kilo yüz elli gram gelen kabalı çupralı balıklar arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi iki yüz on. O iki yüz on beşi, yirmisi, yirmi beşi, otuzu, otuz beşi, kırkı, kırk beşi, iki yüz ellisi, iki yüz elli beşi, iki yüz altmışı. Var mı iki yüz altmıştan, iki yüz altmış beşi geldi oradan iki yüz yetmişi. Buna da bir iki yüz yetmiş yazdık. Bu bir kilo iki yüz gram. Bunun da içinde ufak bir mercanı, bir tane de melekobu var, kabalı balıklar arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi yüz doksan. Buraya olduğu gibi yüz doksan. Orada yüz doksanı, yüz doksan beşi geldi. Bunu da solumuza yazıyoruz. Bu bir kilo iki yüz gram gelen kabalı balıklar da buraya da olduğu gibi iki yüz. Var mı iki yüzden fazlası solumda? Bu geldi mi? Gene mi? Sıraya döndü mü? Evet. Bu sekiz yüz gram gelen pek mavrakiye de bu zarganası hediyeydi arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi doksan. Yazdım bunu soluma.
Bu bir kilo yüz gram gelen kabalı balıklara da arkadaşlar buraya da böyle olduğu gibi iki yüz, iki yüz beşi, iki yüz onu geldi buranın. iki yüz yirmisi var mı iki yüz yirmiden fazlası solumuzda? Bu altısı bir kilo gelen kabalı balıkların da iki yüz lirası var arkadaşlar. beşi onu geldi buranın. on beşi, yirmisi, yirmi beşi, otuzu, otuz beşi. Var mı iki yüz otuz beşten fazlası? Oraya da bir iki yüz otuz beş yazıyoruz. Ay maşallah, ne yaptın Sabri? Bu bir kilo iki yüz elli gram gelen kabalı balıkların da iki yüz lirası her yerde arkadaşlar. beşi, onu, on beşi, yirmisi, yirmi beşi, otuzu arkamda. kırkı karşımda, ellisi arkamda, altmışı geldi karşımdan, yetmişi arkamda. Var mı iki yüz yetmişten fazlası? Yazdık bir iki yüz yetmiş.
Bayram.
Gel bakalım.
Arkadaki arkadaki tahta kasaları öyle koyar mısın?
Bu ikisi beş yüz, bir gram yüz, bir tane de istavriti beş yüz gram geliyor arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi yüz.
Ver gel.
yüzden fazla veren var mı buraya arkadaşlar? Bunu da sağıma yazdım. Şöyle bırakıyorum.
Eyvallah. Alalım. Olacak ne kadar da?
yüz lira. Bu yedisi bir kilo yüz elli gram gelen kabalı balıklar arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi yüz doksan. Orada yüz doksan beşi, iki yüzü, iki yüz beşi, iki yüz onu geldi buranın. iki yüz on beşi, yirmisi. Bunu da yukarı yazdık. iki yüz yirmi lira. Bu bir kilo yüz gramında buranın da yüz doksan lirası var arkadaşlar. Var mı yüz doksandan fazlası? yüz doksan beşi, iki yüzü geldi oradan. iki yüz beşi, iki yüz onu yazdım bunu da soluma iki yüz on lira. Bu bir kilo yüz gram gelen kabalı balıkların da yüz doksan lirası var. yüz doksandan fazla veren var mı buraya? Bunu da oraya yazıyoruz. Bunu da hediye mi edelim Sabri? Bu bir kilo yüz gram gelen kabalı balıklar da bu kefalı da hediye arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi yüz doksan. Var mı yüz doksandan fazlası? Bu da solumuzda. Gel bakalım.
Hayırlı işler abla.
Güle güle. Isparoz. Bu bir kilo yüz gram gelen irili ısparoz da buraya da olduğu gibi yüz. Bu ısparoz olduğu gibi yüz. Orada yazdık bir tane. Gel bakalım. Bu bir kilo iki yüz gram gelen ısparozun da yüz lirası var arkadaşlar. Var mı yüzden fazlası? Yaz diyen arkadaşım kimdi temin?
Ben alayım onu.
Yazdık oraya.
Olacak, teşekkürler.
Rica ederim abi, afiyet olsun. İyi bak kendine. Bu bir kilo iki yüz grama da buraya da olduğu gibi yüz. Bu ısparoza getir bakalım. Almak isteyen varsa alsın. Arkadaşlar ısparoz var bir tek. Onun da kilosu yüz lira. Almak isteyen varsa alabilir.
Levrek var bir daha abi.
Ha bir de levrek. Getir bakalım.
Levrek görmedim diye görününce.
Abim Allah'a emanet.
<laughs> Kameraya baksa sığmadı. İlk defa ben bak.
Ya Meral Hanım, arka kasadan
Zor sığdırıyor.
Aç bakayım poşeti.
ısparozlar geldi.
Büyük poşet.
Olcay abi ne kadar şey?
Tamam.
altı yüz lira kilosu.
Sen lidaki istiyorsun. Tamam, koydum. Haydi hoşça bay bay.
Oh. Maşallah arkadaş.
Koy onu da oraya.
Hayırlı işler.
İyi bak kendine anne. Evet. Bayağı bir çok başarılı.
Ağzına sağlık Olcay Başkan. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Çok başarılı bir poşet açtın. Sana hediye ettim onu.
İyi günler abi, görüşürüz. İyi günler.
Yarı içeri yarı dışarı. Kolay gelsin.